Sayın Yönetim Kurulu üyemiz, değerli kulüp temsilcilerimiz ve e, değerli Basketbol Federasyonu çalışanları. Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle konuşmasını yapmak üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Aydın Şerbetçioğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz iki sezondur bir takım sıkıntılarla, pandemi tedbirleri dolayısıyla bir takım sıkıntılarla mücadele ettik. Ama e, kazasız, belasız, hastalıksız e, dönem atlattık. İnşallah önümüzdeki dönemde de e, sakatlıksız, yine bu pandemi, korona şeylerinden, sıkıntılarından kurtulmuş vaziyette e, bir sezon olur inşallah. Bununla birlikte de e, inşallah seyirciyle yüzde elli seyirci alma durumu söz konusu önümüzdeki sezonda. E, inşallah seyir zevki, basketbol daha zevkli hale, hani e, seyirciyle daha güzel diyoruz ya her zaman basketbol. Bunu da son iki sezondur yaşıyoruz zaten. E, hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kurallarımız da hayırlı uğurlu olsun. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Ee, öncelikle sizlere e, bir arkadaşımı tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz iki sezon e, Derin Yener bizlerle beraberdi. Ancak kendisi ayrıldı. E, İlker Kırbaş e, bizde başladı. Artık e, sizin liginizden ve T K B'den sorumlu olarak görev yapacak. E, her türlü konuda kendisini arayabilirsiniz, mail atabilirsiniz, kendisine ulaşabilirsiniz daima. Daha önce hiç yaşamadığımız ve savaşmayı birlikte öğrendiğimiz pandemi ortamına rağmen katılan takımlarımızın, geçen sezon katılan takımlarımızın büyük desteğiyle geçtiğimiz sezonu sorunsuz tamamladık. Bu süreçte emeği geçen bazıları aramızda tüm kulüp yetkililerine, teknik ve idare heyeti ve sporcu kardeşlerime uyumlu çalışmaları için sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
T B F Sağlık Kurulu'nun tavsiyeleriyle şekillenen iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu müsabakalarının hangi koşullarda oynanacağını ve seyirci sayıları ile ilgili yaptığımız çalışma yayınlandı. Sizlerden ricam bu çalışmayı lütfen, e, inceleyin. Herhangi bir sorunuz varsa bizlere danışın. Sezon başladıktan sonra bir sorunla karşılaşmayalım. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda tüm müsabakaları kaydedip T B F sistemine yüklemenizi istiyoruz. Geçtiğimiz sezon bazı müsabakalarla ilgili çok ciddi sorunlar yaşadık. Çok kötü görüntüler yüklendi. İzlemek isteyen arkadaşlarımız izlemekte gerçekten zorluk çektiler. Bu sezon çekim kalitesine daha fazla dikkat etmenizi rica edeceğim. Aksi takdirde hukuk kuruluna sevk etmek zorunda kalacağız bu tür kulüpleri. Ee, yine istediğiniz takdirde T K B L'de olduğu gibi ve K B S L'de olduğu gibi sizlerin müsabakalarını da YouTube T B F T V kanalından yayınlamaktan mutluluk duyacağız. Bu konuda istekli olan varsa, YouTube'dan maçlarını yayınlamak isteyen varsa Kubilay arkadaşımızla temasa geçsinler. Kendi sizlere gerekli teknik şartları bildirir ve bu şekilde sizlerin maçlarında YouTube üstünden tüm izleyicilere ulaştırabiliriz. Herkese sorunsuz ve sağlıklı bir sezon diliyorum. Evet, şimdi kura çekimine geçebiliriz. Yani buradan oraya geçeceğim. Bu sezon, hop buraya geçmem lazım. Evet, bu sezon yirmi yedi takımımızın müracaatı bizleri gerçekten çok mutlu etti. Geçtiğimiz sezon e, pandeminin daha yeni olması ve takımlarımızın e, şartları yerine getirmekten imtina etmeleri nedeniyle on üç takımdan ligimizi oynamak zorunda kaldık. Bu sene ise yirmi yedi takımımız var. E, her sezon olduğu gibi bu sezonda gruplarımızı ayırırken şehirlerin birbirine olan yakınlığını göz önüne aldık ve ona göre gruplandırmayı yaptık. Şimdi birazdan, birazdan sizleri kura çekimi için buraya davet edeceğim. Ee, sırasıyla grupların kurallarını çekeceğiz. Sizden ricam geldiğiniz zaman şu arkamda gördüğünüz e, aletten ellerinizi dezenfekte etmeniz ve daha sonra kurayı çekmeniz olacak. Ön, öncelikle A grubundan başlıyoruz. <clears throat> A, A grubundan bir tek takımımız var burada. Elazığ Basketbol Spor Kulübü. Elazığ Basketbol'dan idareci Emin Tarakçı'yı rica ediyorum.
Buradan buyurun. Kavanozda altı topumuz var. Bu altı topumuzdan dört tanesini Emin Bey bizler için sırasıyla e, çekecek. Önce kendi kulübü için, Elazığ Basketbol Spor Kulübü için bir numara çekmesini rica ediyorum. Karşıya gösterelim lütfen.
A beş.
A beş. Onları şöyle atabiliriz. Şimdi Atlas Tigers Spor Kulübü için bir numara daha rica edeceğim.
A üç.
A üç. Giresun Belediye Gençlik ve Spor Kulübü. Emin Bey, sizi yorduk bayağı.
A altı.
A altı ve en son Toroslar Belediye.
A dört.
A dört. Çok teşekkürler, sağ olun.
Hocam müsaadenizle bir sezon öncesi mesajı verebilir miyim? Kısa bir mesaj.
Kısa lütfen. <laughs> Eskiden alıyorduk, şimdi pandemi nedeniyle çok fazla şey yapmıyoruz. Şöyle alabilir miyim size?
Merhaba, Sayın Federasyon yetkilileri, değerli kulüp yöneticileri, basın mensubu arkadaşlar. Sezon öncesinde spor ruhuna ve ahlakına uygun fair play çerçevesinde sağlıklı bir sezon diliyorum tüm kulüp üyelerine. Umarım sezon sonunda sonuç ne olursa olsun kazanan Türk Bayan Basketbol olur. Teşekkür ediyorum.
Kalan iki topumuzu B grubundan gelecek olan topları beklemek üzere diğer kavanoza aldık. Evet, B grubundan da sadece bir temsilcimiz burada. Kastamonu İstiklal Yolu. Ee, bir dakikanızı rica ediyorum. Yücel Demirel, Yönetim Kurulu üyesi Sayın Yücel Demirel'i rica, e, davet ediyorum. Önce kendi kulübünüz Kastamonu İstiklal Yolu için lütfen. <clears throat>
B iki,
B iki. Şöyle atabiliriz onları. Şimdi Düzce Atletik Gençlik için
B dört,
B dört ve Çağdaş Kolejler için
B bir,
B bir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, e, kavanozumuzda iki tane A grubundan, iki tane B grubundan topumuz var. Ankara takımlarını davet edeceğiz ve Ankara takımlarımızı iki gruba dağıtacağız. Öncelikle e, Diba Spor'dan çağıracağız. Başkan Volkan Kuşoğlu lütfen. Başkanım hoş geldiniz. Buyurun bir tane rica edeyim.
A iki.
Gösterelim karşıya lütfen. Evet, Diba A iki. Teşekkürler, sağ olun. Yeni Sincan Kulübü'nden Genel Menajer Umut Lafatan.
B beş.
Gösterelim karşıya. Yeni Sincan B beş.
B beş.
Sizi bırakmıyorum.
Tamamdır.
Bir dakika. Altınel Spor Kulübü için bir top daha rica edeceğim. Bakalım yanınıza mı aldınız, diğer gruba mı?
Yanımıza aldık.
<laughs> B üç. Son topu da açmanızı rica edebilir miyim? A bir mi?
A bir.
A bir. Başkent Kartalları Spor Kulübü A bir. Çok teşekkürler, sağ olun.
Şöyle açıyorum.
Tabii tabii.
Rica ederim.
Evet, sırada C grubumuz var. Ancak C grubumuzdan hiçbir iştirakçımız yok. Ben de bu durumda e, ilk görevini yapmak üzere İlker Kırbaş'ı buraya davet ediyorum. Evet, önce Kepez Belediye Spor Kulübü. Eyvah eyvah. Kayıyor galiba. Ama atma. <laughs> Yardımcı olayım mı? Heyecan yok.
C üç.
C üç. Ben beterim değil mi? Hiç beceremiyorum. <laughs> İskuder Teke Spor için.
C beş.
C beş. İzmir Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü.
C bir.
C bir. Turgutlu Belediye Spor Kulübü.
C dört.
C dört ve Karya İzcilik Spor Kulübü. Sporları, İzcilik Sporları Gençlik Spor Kulübü.
Bu da C iki.
C iki. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, D grubunda da yine A ve B grubunda olduğu gibi üç takımımız var şu anda. İki tane İstanbul takımımız gelecek buraya. Dolayısıyla üç takımımız için kurayı çekeceğiz. Kalan iki topumuzu buraya ayıracağız. Bandırma Basketbolu temsilen kulüp avukatımız Ümit Birsin lütfen. Umut. Umut Birsin'miş. Kusura bakmayın. Buyurun.
D üç Bandırma Basketbol. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bursa Ay Yıldız Kulübü için başkanımız Hasan Çırakman lütfen. <clears throat> Buyurun. Biraz zorlanıyorsunuz. Şöyle çevirirsek daha olacak. Evet. D beş Bursa Ay Yıldız. Başkanım bırakmıyorum size. Bir de Burhaniye için rica edeceğim. D bir Burhaniye Belediyespor. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Evet, son grubumuza geldik. Son grubumuzda üç takım var. Ee, sadece bir temsilcimiz var burada. Çerkezköy Belediye'den yöneticimiz Murat Kıroğlu lütfen. Merhaba. Buyurun. Evet öyle.
E iki,
Çerkezköy Belediye E iki. Teşekkürler. Gitmiyorsunuz. Öyle kolay kolay kurtulamazsınız benden. Edirne D S İ.
E dört,
E dört ve Kırklareli Gençlik.
E beş,
E beş. Çok teşekkürler. Sağ olun. Kimse görmesin.
Evet, İstanbul takımlarımızı çağıracağız. beş İstanbul takımımız, beş topumuz var. Önce Emlak Konut Gelişim için özür dilerim. Mahmut Talha Sağlıklı Yönetim Kurulu üyemiz. E üç. Teşekkürler. İ B F İstanbul Basketbol Feneri Bülent Kaya, idarecimiz Bülent Kaya lütfen. Gözüne kestirdim de ne yapacağım? <laughs> Gösterelim. E bir. Hayırlı olsun. İstanbul Panterleri takım kaptanı Santina Lara Macmillan. Önce dezenfekte. Buyur kaptan. Sık sık. Sağlam.
Ellerim şeydi.
Eller ıslak. Ver bana. Buyurun.
D dört.
D dört. Çok teşekkürler. İstanbul Üniversitesi Basketbol Genel Koordinatörü Sayın Funda Onar.
Merhaba.
Hocam sağlık her şeyden önce biliyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Olmayınca şey oluyor. Yardım isteyebilirim.
Verin.
Kayıyor çünkü.
Buyurun. Yedi. E altı. İstanbul Üniversitesi E altı.
Teşekkür ederim.
En son olarak da e, Kalamış Kalkedon Baş Antrenörü Sayın İbrahim Şahin. D olabilir mi?
Zaten bir şey kalmadı ki. <laughs> Bir son, son zaten.
Sen yap. Sen, sen yine de yap.
Ya son zaten son.
<laughs> Kavanozu koruyalım.
Kafanızı koruyalım.
Hayır, belki açamazsın, bana kalır.
Ne kaldı bize? Ne kaldı?
D kaldı galiba.
Açılmıyor zaten.
D iki mi?
Adama kızdım, ben, ben de açamıyorum. Abi ıslatma bizi diyorum sana.
Heh.
Bizi ıslatma diyorum sana.
O kadar güçlü kuvvetlisin, şunu açamadın ya.
Hayatımda pandemi başladığında ilk defa bunu kullanıyorum biliyorsun değil mi?
Vallahi.
Kur'an çarpsın. Hiç hayat. D iki.
D iki. Kalamış Karkedon D iki. Teşekkürler.
Ben bir şey soracağım şu şey kulüpler oradayken hazır rica edeyim.
Hayırdır? Buyurun Murat.
Şu transferle ilgili.
Başlangıçta ve bitişte ama o konu burada bir şey değil yani.
Burada abi konuşalım yani.
Peki İbrahim Bey, buyurun.
Hayırlı olsun yeni sezon inşallah hepimize. Benim bir kulüplerimizden ve federasyonumdan bir ricam var. Şimdi bu bölgesel ligde e, geçen sezon uygulanan şu yılbaşından sonraki transfer işinin artık ben bu sezon olmamasını istiyorum. Yani e, hedefi olan, e, takım kuran, bu işe yatırım yapan kulüplerimizin Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık transferleri bitirsinler. otuz bir Aralık'ta itibaren federasyonun bütün liglerinde otuz bir Aralık'ta transfer bitiyor. Ama bu ligde geçen sene bitmediği için bu sene de bazı kulüplerden duyum alıyoruz. İşte playoff bitsin T K B L'den, oradan oyuncu indirelim, Mart ayında oynatalım gibi bir zihniyet var. Bu zihniyete ben şahsen karşıyım basketbol bir adam olarak. Benim siz kulüplerden ricam, burada olan kulüplerin en azından onay vermesi halinde federasyon yetkililerimiz de buradalar. Bununla ilgili otuz bir Aralık'ta transferin bitmesi konusunda sizden de ben federasyona kulüplerimizin taleplerini iletmesini rica ediyorum. Teşekkür ediyorum herkese, saygılar.
Sağ olun. Evet değerli katılımcılar, kura çekimimiz sona erdi. Şimdi toplu bir fotoğraf almak üzere herkesi sahneye davet ediyorum.